Neye ne kadar maruz kaldık da böyle olduk? Nefsin emirlerini ilahi emirlerden üstün kılan nedir? Bu hale düşmene sebep olduysa maruz kaldıklarından ötürü pişmanım. Kontrol edemedik, ezildik. Gıpta ettik ama çaba sarf etmedik. Tenkit etmenin anlamı yok. Ölene nasihatin faydası yok. Biz halimize ağlarken senin ruhuna eziyet edildi. Maruz kaldıklarına maruz kalsam daha beter halde olabilirdim. Anlıyorum halini. Zamanında anlatamadığım için pişmanım. Gözünden kalbine akan karelerde seni bu hale iten ne varsa mesuliyetim. Seni rencide etmeden, kalbini kırmadan kurtarmak borcum. Fıtratı bozanlarla savaşmayı başaramadım. Yenilmek bir yana neredeyse mağlubiyetin tadını çıkardım. Ben rehavetteyken maruz kaldıklarından ötürü pişmanım. Halin eserim.
Her şey önce teoridir. Beşerin ürettiği her bilgi senin için önce teoridir. Bu bilgileri araştırmak, belgelemek, düşünmek ve kendin için kanun haline getirmek senin görevindir. Zihnin bilgiyi ya kanun yani doğru, ya teori yani olasılık ya da yanlış olarak belirler. Sana ulaşan bilgi, sevdiğin ve saydığın birinden bile gelse, önce teori sepetine atmalısın. Bir bilginin kanun olup hayatına yön verebilmesi için irdeleme, araştırma, sorgulama ve belgeleme süreçlerinden geçmeli. Eğer bu süreçlerden geçmeden bilgiyi kanun sepetine atarsan, yanılgılarla dolu, bilinçsiz ve birileri tarafından yönlendirilmiş bir hayat sürersin. Çocukken sana verilen yönergeler sebebiyle takım tutar gibi hatalı bir bilgiyi kanun sepetine atmışsan, hayatını o bilginin bilinçsiz bir holiganı gibi yaşarsın. Kanunların eğer kanunlaştırma sürecinden geçmediyse tekrardan ele alınmalı. Yanlışları doğru bilip yaymamalı. Her zaman işin hakikatini aramalı. Her şey önce teoridir.
Algılar filtrelidir. Muhatabın tahmin edemeyeceğin kadar olayı tecrübe etmiş, duymuş ve bu olaylar sonrası istemsizce çeşitli ön yargı filtreleri edinmiş olabilir.
Hayatı sadece kendi tecrübe ve filtrelerinden ibaret sanıp muhatabının olası filtrelerini gözetmeden konuşursan, beklemediğin tepki ve zararlarla karşılaşabilirsin. Muhatabın çocuk yaştayken A dilini konuşan biri tarafından babasına zarar verildiyse, ister istemez A dilini konuşanlara karşı antipati besleyebilir. Mümkün olduğunca bulunduğun çevrenin filtrelerini bilmek, tahmin edemediğin filtreler sebebiyle aldığın tepkileri irdelemek, bu filtrelerin hükmünde ezilip kaçmak yerine filtreleri aşıp kendini ifade edebilmelisin. Giyimin, konuşman, milletin veya yaklaşımından rahatsız olunduğunda, muhatabın istemsizce sahip olduğu algı filtreleri sebebiyle hoşuna gitmeyecek bir tavır veya mimik sergileyebilir. Filtreleri doğum yapmakta olan eşini hastaneye yetiştirme yolunda karşına çıkan kapalı yollar gibi düşünüp bu tıkanıklıklarda yılmak yerine kendi yolunu bulmalı, algı filtrelerinin iletişimini başarısızlığa uğratmasına izin vermemeli, herkesin biricik olduğunu, kişinin algı filtresini edinmesine sebep olanın sen olmadığını kanıtlayıp toplumdaki algı filtrelerinin yıkılmasına destek olmalı. Algılar filtrelidir.
Konuşarak ördüğün iskeleti, tavırlarınla örüp eser haline getirmezsen faydası olmaz. Tüm söylediklerine can verecek olan şey, halin ile tasdiklemendir. Söylediklerini şırınga, halini ise ilaç olarak düşün. Halin ile söylediklerini onaylamadığın sürece şırınganın içi hep boş kalacak. Boş bir şırıngayı, yani hal ile desteklenmeyen nasihatleri dillendirdiğinde muhatabına fayda değil, zarar vereceksin. Ne zaman hal ile şırıngayı doldurursan, o zaman muhatabına fayda sağlarsın. Hal ile desteklenmeyen her sözü zehir, hal ile desteklenen her sözü ilaç bil. Sözlerinin içerisinde saklı olan halin, kişinin kalbini aksedecektir. Yaşantını sözlerin ile ifşa etmeden önce düşünmelisin. Sözlerinle rencide edeceğine, halin ile nasihat et ve bil ki seni gözleriyle dinliyorlar. Nasihatin, halin.
Anlattığın anlaşılmalı. Düşündüğün A, anlattığın B ve muhatabının anladığı C olabilir. Anlatı, aktarım akışında diğer algılarca beklediğin gibi anlaşılmayabilir.
Zihnindeki A düşüncesi, dilinin kabiliyeti ve muhatabın algı kapasitesi kadarıyla anlaşılır. Eğer doğru anlaşılmak istiyorsan, önce muhatabının algı tipini çözmeli. Ardından etkin ve gereken bir dil kabiliyetiyle zihnindeki A düşüncesini muhatabının zihninde de A şeklini alasıya anlatmalısın. Eğer kabiliyetsiz bir dille ve muhatabını gözetmeden düşünceni anlatırsan, birbirini anlayamayan, bahsettikleri şeyin farkında olmayan ve bir nevi birbirinin dilini bilmeyen iki insanın gürültüsü içerisinde kendini bulursun. Zihnindeki A düşüncesini B şekliyle dillendirsen, C şekliyle anlayan muhatabın D şekliyle dillendirmesi sonrası bunu E şeklinde anlayarak zarar görürsün. Eğer zihnindeki A formunu sözcüklerle anlatamıyorsan, onu uygulayarak, yani var olmasını sağlayarak muhatabına göster. Sözcükler sihir gibidir. Onları doğru kullanabilirsen herkes tarafından anlaşılırsın. Anlattığın anlaşılmalı.
Anlam katmanlarını oku. Bir söylenen yani zahir, bir de söylenmek istenen yani batın var. Eğer muhatabını ve olayları doğru anlamak istiyorsan, anlam katmanlarını düşünüp çözmelisin. Muhatabın belirtmek istemiyor, belirtemiyor. Belirtirse ehemmiyetini kaybediyor olabilir. Ama zahirde gösterdikleriyle ve söyledikleriyle batında anlatmak istediğini anlamanı kapana kısılmış bir kuş gibi bekler. Muhatabının batında söylemek istediğini anlamayıp sadece zahirde belirttiklerine bakarak tepki verirsen onu tam okumamış olursun. Cevizin kabuğu zahir, içi batınıdır. Eğer içi dışında olsa, kabuğu yani zahiri onu korumasa, cevizin içi var olamazdı. Çevrende gerçekleşen olayları hem zahir hem de batın yönünden irdelemeli, kavrayışını artırarak hayatı daha derin okumalısın. Eğer kabukta yani zahirde kalıp öze yani batına erişemezsen pek değeri olmaz. Olayların batınının zahir olmasını bekleme. Zahir ve batının gerekliliğini, bunlara olan ihtiyacı ve aralarındaki dengeyi sez. Anlam katmanlarını oku.
Alışkanlıklarını fark et. Bulunduğun çevrenin donelerini sünger gibi emersin. Çevrenin üzerinde oluşturduğu alışkanlıkları fark et. Huy haline getirdiğin hatalı söylem, tavır ve tutumları ölçmeden her ortamda kullanır hale gelirsen, bu huyları hata değil tarz olarak düşünürsün. Kendinle yüzleşmeli, varlığından kopup dış bir gözle evladına bakar gibi kendine bakıp, dilini, halini ve tutumlarını irdelemelisin. Hepsini nasıl edindiğini, faydasını ve zararını ölçüp yanlış alışkanlıklarını doğrultma sürecine sokmalısın. Dili kötü kullananların yanında dili kötü kullanmayı huy edinip, gelecekte yapacağın görüşmelerde bu kötü dil ile pişman olma. Kötü alışkanlıkları sende huy haline getirecek ortam, kişi ve içerikleri fark et ve yönet. Tavırları yanlış olanların yanında yanlış tavırları huy edinip, bu tavırları sevdiğin ve saydığın insanların karşısında farkında olmadan yaparsan, sadece seni izleyip acırlar. Kimse seni yük edinmez. Alışkanlıklarını fark et.
Kalbine danış. Kalbini zamanı ve mekanı aşan bir varlık olarak düşün. Duyuların vasıtasıyla kalbini etkileyecek etkenleri en aza indirip, yapmak istediğin şeyi kalbine danış. Kalabalıklar içerisinde kalbini etkileyenler çok olacağından, kalbine etki edeceklerin uyuduğu bir gece vakti, yani her yönden yalnızken, almak istediğin kararı kalbine sor. Hissettiğin sonucu bilgi ve istişareler ile irdele. Çıkan kararı aklın almıyorsa, senin bilemediğin ve hesaplayamadığın faktörler sebebiyle bu kararın olası en doğru tercih olduğunu er ya da geç görürsün. Kalbini, ruhun ile temas kurabileceğin bir konak gibi, ruhunu her şeyin farkında olan bir varlık gibi düşün.
Ruhun seni daima faydalı olana sürüklemeye çalışacağından, kalbin de bir nevi ruhun ile baş başa kalmayı başarıp, yapılmasının doğru veya yanlış olacağını hissettiğin şeyin nedenlerini keşfetmek için kapsamlıca araştırdığın halde, çıkan doğru karara aklın yatmıyorsa ve kesin bir karara ihtiyacın varsa, doğru hissettiğin kararı zorluklara rağmen tercih et. Kalbine danış.
Etkin tepkiyle eşitlenir. Etkin, kişiye etki ettiğin oranda sana teper. Çocuk, kadın ve adamın koluna batıracağın iğnelerin etkileri bir olmaz. Çocuğa batırdığın iğne ile verdiğin acının aynısını yaşaman, yani etkinin oranı kadar tepkiyle eşitlenmesi gerekir. Çocuğa verdiğin etkinin tepkisi senin kolunun baltalanması. Kadın için kolunun bıçaklanması. Adam için sadece koluna iğne batırılması tepkileri eşitleyebilir. Cebinde 100 lirası olan adamdan 50 lira çalman, onun parasının yarısını çaldığın anlamına gelir. Senden 50 lira değil, paranın yarısı çalınır. Yani cebinde 1000 liran varsa 500 liran çalınır. Bir söz ile kalbini kırdığın birisi için senin benzer şekilde kalbin kırılasıya kadar bir ton laf yemen gerekebilir. Kusursuz bir adalet içerisinde çektirdiğin acı veya faydanın oranı kadar tepki görürsün. Bir yetimin başını okşamanla oluşturduğun etki, hayatının aşkını bulman tepkisiyle eşitlenebilir. Etkin tepkiyle eşitlenir.
Bir konuyu keşfetmen onu öğrendiğin anlamına gelmez. Hakim olasıya kadar etüt edip hakkını vermezsen bilgi seni çabucak terk eder. Hakim değilsen bilmiyorsun demektir. Bilmiyorken hüküm verir, karar alırsan bilmeyenlerin hüküm ve kararlarına onay vermiş olursun. Cahil halin seni daha rahat kullanılacak hale getirebilir. Senden önde olanlar geride kalmanı isteyebilir. Sorumluluğunu üstlenip tam öğrenmelisin. Sana ulaşan çoğu sorunun kaynağı tam bilmediği halde görev üstlenenlerdir. Eksik bilginin getireceği maddi ve manevi kayıplar seni yıpratır. Kimse ilmini tam kavramamış doktora canını teslim etmez. Tam hakim olmadan görev üstlenme. Anlık heyecanlara ve gösterişe aldanma. Öğrendiğini sanma, tam öğren.
Etki potansiyelini hesapla. Eylemlerinle hem kendi geleceğine hem de diğerlerinin geleceğine etki ediyorsun. Bu etkiler hayal etmesi güç sonuçlara ve zararlara gebe olabilir. Eyleme geçmeden oluşacak etkileri irdele. Hem sana hem de diğerlerine en çok fayda sağlayacak olanı seç. Eğer etki potansiyelini hesaplamadan, düşünmeden karar alırsan hem kendine hem de diğerlerine tahmin edilemez varyasyonlarda zarar verirsin. İyiye niyet, bilgi, gözlem, sezgi ve danışmayı harmanlayarak eyleme geçmen, olası etki edeceğin hasarları en aza indirir. Kimse sorumsuz, başıboş ve düşüncesiz biri yüzünden ömrünün, emeklerinin ve psikolojisinin tükenmesini istemez. Şoförün araçta telefona bakma kararıyla gelen kaza sonrası binlerce insan vakit, para, can ve emek kaybetmiş olacak. Her kararı eylem kazası yapmamak üzere kurmalı. Karar alma kabiliyetini geliştirmeli, eylemlerde en doğru hamleleri seçmeli. Etki potansiyelini hesapla. Vicdan her şeyi sezer. Kalbinin konuştuklarını mekandan bağımsız olarak muhatabı duyar, hisseder. Herkes kalp dili seviyesinde alakalı olduğu her şeyin farkındadır. Sırtında taşıdığın anıların ile gerçekliğini her yere götürmekte, ister istemez bu anıların simanı şekillendirmekte. Birisi seninle muhatap olduğunda gerçekliğin kalbinin diliyle ifşa olmakta. Kendi vicdanın önce senin, sonra muhataplarının gerçekliğinin farkında. Vicdanının bildikleri muhatap olduğun vicdanlardan gizli değil. İnsanların gerçekliğini sezmek isteyeceğin ve senin gerçekliğinin sezilmesini isteyeceğin şekilde düşün, hisset, konuş ve eyleme geç. Vicdanını anılarınla şekillenen ve çevresinde etki eden bir varlık olarak düşün. Kimse kendine kötü hissettiren vicdanın yanında rahat etmez. Rahatsız olduğu vicdana zamanla benzeşir. Bu sebepten etkisine maruz kalınan vicdanlara dikkat etmeli. Vicdan her şeyi sezer.
Israr yorar. Talep ettiğin şey senin hayat koşulların içerisinde uygunken muhatabının hayat koşulları içerisinde uygun olmayabilir. Aklındaki gibi gerçekleşeceğini sandığın için yapılsa iyi olacağını düşünürken muhatabın anlattığından anladığı haliyle yapmayı düşündüğünde kötü hissedip yapmak istemeyebilir. Eğer zorlayarak yaptırmaya kalkarsan hesaba katmadığın olasılıklardan ötürü hiç beklenmeyen kötü sonuçlara sebep olup hem kendini hem de muhatabını zorluklar içerisinde yorarsın. Sadece teklifini iletmeli, muhatabının yapmayı olumlu bulduğunda kendiliğinden yapması ya da yapmıyorsa talebini ikinize de uyacak şekilde farklılaştırmayı veya daha anlaşılır olmayı denemeli. Hala kabul etmiyorsa zorlayarak daha da kötü hale sürükleme. Gerçekleşmesi için ısrar ettiğin ama olmayan şey, gelecekte gerçekleşmemiş olduğu için çok memnun olacağın hal alabilir. Bilgiyle ve istişareler sonucunda mantıklı ve faydalı gördüğün şeyi talep et, teklif et ama gerekli koşullar sağlandığı halde olmuyorsa ısrar etme. Talep formülünü yersiz ısrar zehriyle zararlı hale getirme. Israr yorar.
Gerekenleri karşıla. Bir işi başarıya eriştiren etken, o iş için ihtiyaç olanların gerektiği kapasitede karşılanmasıdır. Elinde muazzam bir araba motoru olması veya 4'ten fazla tekere sahip olman seni ilerletmez. İlerleyebilmek için aracın tüm teçhizatı uyumlu halde gerekir. Bir işte başarılı olmak istiyorsan o işin tüm sistemini gerekli kabiliyette bilmeli, ezberlemeli ve bu sistemin parçalarının hepsinde gereken kaliteyi sağlamalısın. Yemek yiyebilmek için sadece midenin olması yetmez. Tüm sindirim sistemi gerekli kabiliyette var olmalı. Eğer kalitesi yetersiz, yani hasta bir mideye sahip olursan yemeği tüketmek sana eziyet olur. Başarmak istediğin sisteminde hasta yani yetersiz olgu varsa o iş sana eziyet olur. Motorun bir parçası yokken aracı çalıştırman nasıl bir felaket olacaksa, yapacağın işin sisteminde eksik bir parça yani bilgiye sahip olman senin için öyle büyük felaket olur. Hakkıyla eş, arkadaş, yetkili veya kardeş olmak istiyorsan gerekenleri karşıla.
Temsil ettiklerini utandırma. Mensup olduğun milleti, değerlerini, akrabalarını ve aileni temsil ediyorsun. Onları mahcup etme.
Seni temsil eden evladının başarıları seni nasıl gururlandırırsa, sen de aileni, milletini, değerlerini her yaptığın işte öyle gururlandır. Güvenip görev teslim ettiklerinin seni zarara uğratmasını istemezsin. Sahip olduğun şirketin çalışanlarının hataları şirketinden bilinir. Temsil ettiğin değerlerle yaptıkların senin değerlerinden bilinir. Gelecek nesle bırakacaklarından, atalarının sana bıraktıklarından ve bulunduğun zamanın paydaşlarından sorumlusun. Temsil edilmesinden memnun olacağın şekilde dilini, dinini, kültürünü, milletini ve aileni temsil et. Değerlerinin itibarını yücelt. Temsil ettiklerini utandırma.
Doğduğum anadan, baktığım yönlerde gördüklerime kadar, yolda bana sataşanlardan, sınıf arkadaşlarıma kadar, kontrolümde olmayan şeylere maruz kalışımdan ötürü beni mazur gör. Yaşamın etkileriyle oluşan halimi sevemesen de, başıma gelenlerden bir haber oluşumu, saflığımı sev, çocukluğumu sev. Bari sen bana olumlu etki et. Olumsuzluklarımı tedavi et ve beni iyileştir. Annemin beni göndereceği kreşi seçemezdim. Kreşteki hocanın yapacaklarını engelleyemezdim. Babamın beni döveceği objeyi seçemezdim. Dayaktan sonra ne yapacağımı bilemezdim. Bunlar yaşanıyorken yoktun ve yardımını görmedim. O zaman şimdiki halimi yadırgama, mazur gör. Maruz kaldıklarımdan ötürü bilemezdim. İçimdeki sevginin yok oluşunu durduramazdım. Nefretin bir cihaz değil, kapatamazdım. Beni maruz kaldıklarım inşa etti. Sonuçlarına katlanamasan da beni yokluk uçurumuna itme. Maruz kaldıklarımdan kurtar. Yaşattıkları insanlığımı bir kanser gibi sardı. Beni yaşattıklarıyla terk edip gitme. Tedavi et, ötekileştirme. Maruz kaldıklarımı mazur gör.
Zeminin ne? Konunun irdelendiği zemini oluşturan düşünceler ne ise ortaya konulan görüş, o düşünce yapısının oluşturduğu zeminde yeşerecektir. Senin inancını oluşturan düşüncelerin toplamı A, muhatabının B ise benzer amaçlı fikirler bile olsalar, farklı zeminlere basarak yükseldikleri için farklı sonuçları olacaktır.
Muhatabının belirttiği fikrin zemininde neler olduğunu tespit etmeli. Eğer senin fikrinin zeminiyle çoğunlukla uyumsuzsa gerçek manada anlaşmanız mümkün değildir. Zemininde toplama işlemini çarpma işlemi gibi kabul eden birisiyle yapacağın tüm hesaplamalar hep hatalı, yani anlaşamayacağın sonuçlara varacaktır. Önce olayı ele aldığın zemini düşünmeli, gerekirse ifade etmeli veya mümkünse muhatabının olayı ele aldığı zemin üzerinden fikrini belirtmelisin. Muhatabın çeşitli sebeplerden zeminini olduğundan farklı gösterebilir. Onun gerçek zeminini tespit edemezsen çözüm konusunda boşa vakit kaybedersin. Fikri yeşerteceğin tohum gibi, zemini ise toprak gibi düşün. Eğer muhatabının zemini kumdan bir toprak, senin zeminin de balçıktan bir topraksa, fikirler bu iki farklı zeminde farklı tepkiler verecektir. Anlamak ve anlaşmak için fikirleri ortak zeminde irdele. Zeminin ne?
Tükettiğini üretirsin. Duyularınla tükettiklerin, ürettiklerinin temelini oluşturur. Dinlediğini, izlediğini, yediğini ve çevreni iyi seçmezsen, hiç istemeyeceğin ve olumsuzluğunu anlayamadığın bir halde kendini mutlu sanabilirsin. Ürettiklerin senin sinenden kopan parçalar gibidir. Konuşman, düşünmen, karar alman, hepsi senin birer üretimindir. Kendilerine fayda sağlayacak şekilde tüketmeni isterler. Böylece kendini özgür sanarsın. Ama onların bir ürünü haline gelirsin. Duyularınla tükettiklerini denetlemelisin. Kendini kaybetmiş ama kendinde sanan bir varlık haline gelmen, bu halinle ömür boyu üretmen ve ardından ölmen senin felaketin olabilir. Kötü tüketimlerle cevherinin ölmesine, menfaatçilerin kontrolünde bir kukla gibi oynatılmasına ve sendeki aydınlığın sönmesine izin verme. Tükettiğini üretirsin.
Hak ettiği vakti ver. Ürettiğin şeyin varlığının veya etkisinin kıyamete kadar kalacağını bilerek bir eser ortaya çıkarmayı hedefleyip ele alınan işe hak ettiği vakti vermeli.
Ekseriyeti aceleci olan insanların ürettiği şeyler gibi hak ettiği vakit verilmediği için kıymetsiz ve faydasız üretimler yapmaktan kaçın. Hedefi vurmak için aceleyle atılmış onlarca ok yerine etkili, planlanmış ve olgunlaştırılmış tek bir ok at. Seni aceleciliğe sevk eden faktörleri tespit et ve teskin et. Yapmış olduğunu sanmaktan, kendince günü kurtardığını düşünmekten, hak ettiği vakti verecek imkanların olmadığı yönünde bahaneler üretmekten kaçın. Aceleyle üretip özenemediğin işler sebebiyle faydasız olacağına az ama kıyamete kadar faydalanılan ve övülen işler yapmalı. Sana çiğ ürün sunan kişiye tekrar gitmeyi sen bile istemezken, sunacağın çiğ ürünü bir ısırık sonrası tüküreceklerdir. Olgunlaşmış üretimlerin varlığa faydalı olacak. Hem seni hem de diğerlerini besleyecektir. Azmini ürettiklerinle küçük düşürüp sinmesine sebebiyet verme. Hak ettiği vakti ver.